Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an bir tane Mardin indirdim arkadaşlar. Şekeri Mardin tam buraya basacaktı. Yem attım, korktu arkadaşlar. Gel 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 gel. Gelecek gelecek. Daha kızma. Bu arada tipim de oraya gitti, yavru tip. Bakın tam burada. Annesi yüzünden, annesinin peşine takılmış, uçmaya çalışıyor. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bir videoyu duraklatayım, şunları toparlayayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yavru tipimiz de oraya çıktı. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Tam çanağın önünde arkadaşlar, ucunda duruyor. Bence gelir. Kuşlar da banyo yapmış şu an. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Nasıl inmedi ya? Gel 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 gel. Kuşu dün de gördüm arkadaşlar ama hiç şey yapmadım, uğraşmadım. Gelirse gelir diye baktım ama gelmedi gerçekten. Bugün baktım ki inmek için çabalıyor. Bak yavru tipe bak nereye gitmiş. Martının arkasında arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Vallahi yavru tip de kaybolmazsa iyidir ha. Şu an yapabileceğim bir şey olmadığı için mecburen hem onunla hem kaçakla uğraşıyorum. Hangisi gelecek ben de merak içerisindeyim şu an. Nasip olursa. Gel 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 gel. Ya kuşlar var ya, duş aldıkları için hiçbir yerden kalkmıyor ha. Kalk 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 kalk. Kalk kalk kalk. Kalk lan, sen ne arıyorsun orada? Kalk. Heh. Hepsi şöyle bir sete dizilsin ki arkadaşlar. Ortam kalabalık olsun. Gel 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 gel. Tabii önceliğim tipim arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Kaçak umurumda değil. Kendi yavrum sonuçta. Gel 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 gel. <clears throat> Aslında kuşları bir tura kaldırsam mı? Evet. Birazı kalktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakalım bizim tip de onları görüp gelecek mi yavrumuz? Gel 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 prenses. Prens misin prenses misin daha belli değil ama anneni babanı da görmüyor musun? Bak uçuyor ya.
Arkadaşlar gerçekten yavru kuş yani bir kere inip kalkmadıysa, bir anda kalkarsa, sağa sola konduysa eyvah diyorum ya. Gerçekten eyvah eyvah. Annesinin peşine gitmiş damızlık kümesinin oraya yemlenmeye. Yiyenler de orada bir korkutuyor bunu. Sete konamadı. Ben de o ara daldım. Telefonla konuşuyordum. Gördüğünüz gibi mevzu bu şekil. Şimdi kuş orada. Arkadaşım ne tip gel. Ah kalktı tip. Gel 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 gel. Aferin bak gitmiş martının önüne indi. Gel kızım gel gel gel. Lan martı vurursun ya. Hii. Allah'ım Allah'ım gel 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 gel. Çabuk çabuk oğlum. Kalk oradan. Bak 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 nereye gidiyor. Ya martının üstüne oynuyor bu çocuk. Çocuk adam gel buraya. Vallahi o martı seni var ya paramparça eder. Arkadaşlar geçen zaten bir tane yavru baskamı yediler. Yapacağım bir şey yok dedim. Ama şimdi bunu yerlerse kötü olurum ben ya. Gözümün önünde. Gel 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 gel. La kuşlar doydu be. Gel gel. Gel bebeğim. Aa oradan bir tane daha martı çıktı arkadaşlar. Yatmış oraya, pusuda o. Vallahi var ya bunu iki araya bir dereye alsalar mahvederler. Gel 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 gel. Hani tipler akıllıydı? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Gelsene oğlum. Gel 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 gel. Gel gel gel. Şuna bak, sırt sırta biniyorlar. Hadi be. Arkadaşlar bu arada Mardin hala o yapıştı sanki Mardin oraya. Tabii banyo yaptılar ya, rahatladılar hayvanlar. Heh, oraya inip kalkmaya çalışın da bari yavru görür belki sizi. İnanın o kadar sıcak ki arkadaşlar. Bu Eylül ayının son sıcakları biliyorsunuz. Ben artık şuraya çökeceğim. Gel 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 gel. Bakalım ne olacak. Gel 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 gel. Gel kızım gel gel gel. Hadi Mardin be. Şekeri Mardin güzel ha. Eski şekeri. Değil mi? Şekeri tabii. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Resmen oraya yapışmış. Şöyle odakladım sizin için. Ulan ne o korkup kalkıyor. Gel geleceksen gel, gelmeyeceksen de git, beni oyalama ya. Gel gel gel.
Tipe bakın arkadaşlar. Tip de orada. Yanında martı. İnanın bugün kuşlar demek ki sabah açtığımda biraz fazla yemi verdim herhalde. Ondan dolayı böyle. Ya da duş aldılar, rahatladılar. Açlıklarım gitti. Yağmur. Bana soğuk bir su getirir misin? Gel gel gel. Mardin gelecek arkadaşlar. Şu an buraya iyicene döndü. Gel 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 gel. Tam çanağın önünde yem attığım yerde. Gel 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 gel. Gel. Bir bardak su. Soğuk su. Evet evet. Bizim tipi martı kaldırdı. Nereye gitti? Arkadaşlar tipi martılar kaldırdı. Oraya bir yerlere girdi. Şimdi bunu da kaldıracaklar. 10 saat orada bekleyeceğine gelseydin yani. Şimdi ben orada yürüyüp gelip seni kucağıma mı alayım? Bu ne ya? En sevmediğim şey arkadaşım ya. Şuradan şuraya iki kanat çırpamıyorsun ama oradan oraya oradan oraya çırpıp gezebiliyorsun damdam. Allah'ım ya. Gel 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 gel. Mardin gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Hadi be. Şu an arkadaşlar kuş bir bize bakıyor. Bir sağa sola bakıyor. Ben de bir yandan hem ona bakıyorum hem de yavru tipimi arıyorum. Ayağa da kalkamıyorum. Artık yapıştım. Bak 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 bak. Karaşallı da düşmüş oraya bak. Gel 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 gel. Belki Karaşallı'nın yanına gelebilir aslında ha. Oraya mı yem atsam ya? Yok canım, buraya gelse zaten buraya sete gelir iner. Mantıksız bir olay yapmış oluruz ama. Deneyeyim mi? Gel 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 gel. Al anası. Hadi. Gel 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 gel. Deniyorum lan. Ne olacak ki? Ne kaybedeceğiz? Al. Al. Hadi gidin oraya. Hop. Bir tanesi geldi, bir tanesi gitti. Hadi. Gel gel gel. Bu kalktı ama inecek oraya. Şimdi yana çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Gel. La o kadar yem attım oraya. Hepsi de karışık ha. Nankörler sizi. Yemediler. Bak gitti yavrusunu uçurdu. Kendi geldi burada oturuyor. Böyle bir iş var mı ya? Gel gel gel. Hadi bebeğim. Güzel bir Mardin arkadaşlar. Gerçekten daha genç, yavruluktan yeni çıkmış. Evet, hareketlenmeye başladı oraya. Gel. O aç hayvan arkadaşlar. Aç. Şöyle göstereyim. Hakikaten aç.
E güzelim. Bir saniye. Dur bardağı vereyim.
Ne kadar döktün ya? Bardak kalsın.
Al. Neyse, bardağımız kalsın burada. Tipime baktım da tipi bulamadım arkadaşlar. Heh, burada. Heh, geldi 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 tipi. Gel gel. Ulan pırıltı veriyorum. Geri kaçıyor ya hayvan. Gel gel gel. Geldi. Bak gidecek onun yanına inecek ha. Gel gel gel. Nereye gidiyorsun? Allah iyiliğini versin. Aa bak şimdi bak. Gördün mü? Mardin'i kendine doğru çekti. Hadi yer misin, yutar mısın? Allah senin cezanı vermesin. İleriden bir tane daha kaçak geliyor arkadaşlar. Evet. Ben şöyle bir dürtmeye karar verdim. Çünkü bak bir tane daha burada. Posta mıdır bu? Posta. Bu da bir tane posta. Ha. Bizim şurada şişko var ya arkadaşlar, şişko. Adana besliyordu. Şimdi kelebekçilik yapmaya başladı. Gel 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 gel. Heh, Mardin kalktı. Geldi. Gel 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 gel. Geldi. Geldi geldi geldi. Gelecek gelecek. Gel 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 gel. Geliyor arkadaşlar. Nerede? Nerede? Kondu mu? Ha burada arkadaşlar. Geldi. Geldi arkadaşlar. Gel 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 gel. Arkadaşlar burada kuş. Benim bunu indirmem lazım. Kalk lan. Kalk. Gelmiş burada çiftleşiyorlar. Kalk. Kaçak gitti bak orada. Allah iyiliğinizi versin ya. Ya bir kümesin üstüne çıkmazsınız. Bu kadar mı nankörlük yaparsınız ya? Öf. Hayvan gitti bakın. Direkt bastı gitti arkadaşlar. Gördüğünüz o kadar uğraştım, çabaladım ama ne yazık ki yakalayamadık. Ama gelme ihtimali var arkadaşlar. Gelirse kapak fotoğrafı olarak tekrardan sizlerle paylaşacağım. Çünkü yavru tipim de yok ortada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.